Kuzey Bey'e selamlarımı iletin lütfen. En yakın zamanda tekrar görüşmek üzere.
İleteceğim, hoşça kalın.
Ah, Murat Bey, hazır sizi yakalamışken smokininizi kuru temizlemeden direkt evinize gönderdim efendim.
Smoking?
Akşam sektörün ileri gelenleriyle geleneksel caz bar programınız var ya.
Ben onu tamamen atladım ya.
Hiç önemli değil efendim, ben her şeyi hallettim. Ama şey var.
Ne Çağla ne?
Yani bu aynı zamanda yeni kreasyonumuzu tanıtma amacı güttüğünden. Kiminle gideceğinizi bilirsem ona göre isim yazdıracağım yani. Tabii siz bu durumda herhalde Didem Hanım'la gitmeyi düşünüyorsunuzdur.
Yok, Didem'le aramda olan özel durum Sert'i ilgilendirmez. Sonuçta onunla sözleşmemizi feshetmiştik. Ama tek gitmek de olmaz.
Yeni modellerimizden birini ayarlamamı ister misiniz?
Hayır hayır. Şimdi orada basın olur. Yanlış anlaşılma olsun istemem. Mecbur sizden biriyle gideceğim. Ama asistanım da olsanız kreasyondan bir parçayla katılmanız gerekiyor.
Kreasyondan bir parça.
Tuval'le konuş, hızlı bir şey ayarlasın size.
Tuval hızlı bir şeyler ayarlasın.
Yani hazırlanmak için 5 saatim var. Çağla'cığım.
Yani hazırlanman için 5 saatin var Çağla'cığım.
Akşam Murat'ın partneri sen olacaksın. Mükemmel seçim. Tabii senden iyisini bulamayacaktı. İnatçı keçi.
Teşekkür ederim Tuval Hanım.
Hadi tut şunu üstüne. Çağlacığım. Aslında güzel bir kızsın ama nasıl söyleyeyim? İçindeki dişi keşfetmen lazım.
İçindeki dişiyi keşfet... Ay. Pardon, bu meslek alışkanlığı Tuval Hanım. Nasıl yapacağım?
Bak tatlım, sen Sarti'yi temsil edeceksin.
Hı hı.
Hadi kadın kadın bir poz ver şimdi. Sevdiğin adamı düşün. Ona gidiyorsun.
Ama benim gönül kapım uzun süredir kilitli. Ben kendimi işime almış.
O zaman hayal et. Dişisin, güçlüsün. Baktığın yeri yakıyorsun. Çağla stop stop.
Ne biçim oldu değil mi?
Gerçekten içim çekildi. Bence sen olduğun gibi dur. Hadi al şu elbiseleri dene. Östrojeni eksik tavşanı beni. Hopla!
Tavşan, hopla.
Hopla!
Östrojen, hopla.
Hopla!
Ya Tuval'cim birazcık sakin olur musun?
Didem'in yanında şu Çağla olur mu ya? Whatever. Akşama geliyorsun değil mi?
Maalesef ki geliyorum. Yani abimden kaçış yok biliyorsun.
Bir saniye, sen kiminle geliyorsun bakayım?
Ya yalnız geleceğim ya. Kimsenin kaprisini çekemem. Hem orası kız madenidir. Belki çalışmalar yaparım.
Sen yine yap kazı çalışmalarını. Ama yalnız olmaz. Ben sana şahane bir partner ayarlayacağım. Çok dehayım ya.